Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Sayfanıza düşsün. Hayat diyarında seni ararım. Şah damarımdan sen bana yakınsın. Şah damarımdan sen bana yakınsın. Benden daha iyi kalbi bilirsin. Yalvarışım yalnız hepsi sanadır. Hayat diyarında seni ararım. Sevda denizinden sevdalanmışım. Gönül deryasında ben tutuşmuşum. Gözlerim istiyor der cemalini. Hayat deryasında seni ararım. Adınız andıkça dolar gözlerim. Zikir ettikçe de hep ağlıyorum. Diledim yerde al canımı emanetini. Diledim yerde al emanetini. Hayat diyarında seni ararım. Bilgiyle yoğurdun, ilim öğrettin. Doğruluk, dürüstlük eğitiyorsun. Kainatı, varlık, kudret senindir. Hayat diyarında seni ararım. Gökçeoğlu diyor, candan şirinsin. İçten yanıyorum. Aşkından yandım. Doymak bilmiyorum senin sevdana. Hayat diyarında seni ararım.